Selam, herkese yeniden merhaba. Bugün yaptığım mini mini kitap ve kırtasiye alışverişlerine sizinle birlikte bakalım istiyorum. Böyle hepsini yanıma aldım, geldim ve e, kırtasiye yeni geldi, bu sabah geldi şimdi. Onunla ilgili yalan konuşamayacağım ama kitap herhalde bir hafta falan oldu neredeyse geleli. Ve ben bu videoyu çekmek için onları açmadım. Eğer ki açsaydım büyük ihtimalle videoyu çekmezdim. Neyse, böyle bir şeyler. Ve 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 ee, bir önceki kitaplara dönüyorum videosunda ben artık online kitap alışverişi yapmıyorum demiştim, değil mi? Evet, çok güzel. <laughs> Bir sonraki videoda e, iki tane kitap kolisiyleyim. Ama gerçekten e, online'da fiyatları çok daha uygun olduğu için aldım ve uzun zamandır da istediğim kitaplardı. E, bu alışverişi Amazon Türkiye'den yaptım. Zaten kutusundan da anlamışsınızdır. Ama maalesef ki İstanbul'daki gibi aynı gün teslim yok. E, iki günde geliyor. Olsun. Açmadan da durabildiğime göre acil değillermiş. Şimdi iki paket şeklinde geldi. Ben onları hemen açıyorum ve birlikte bakıyoruz. Kutu açmamı. Neyim ben? Melikşah falan mı acaba? Asla yarışamam ama seviyoruz kendisini. Şimdi ikinciyi de açayım da bence kutular bir aradan çıksın. Hmm, kitabın köşesi zarar görmüş. Bakar mısınız? Görebiliyor musunuz? Şurası yırtılmış. Neyse. İlk kitabımız Gizli Tarih, Donna Tartt. Ee, kendisinin Saka Kuşu ve neydi? Ne arkadaştı? Küçük Arkadaş diye e, iki kitabı daha var. Hatta böyle setli olarak falan da satılıyordu. Bir dönem bayağı bir popülerdi. Benim o zaman hiç dikkatim çekmemişti açıkçası. Ama e, bir vlog, kitap okuma vlogum var. Onu da göstermiştim. Kitapçıya git, gitmiştim. Kitapçıya gittiğimde göstermiştim ve e, iki yüz lira falandı. Tabii ben yarı fiyatına aldım Amazon'dan. E, o gün aslında bunu almak isterdim. O sıralar böyle e, yabancı bazı hesaplarda izlediğim videolarda çok fazla gözüme çarpıyordu bu kitap.
E, o yüzden aslında radarıma girmişti. Biraz böyle şu an o şeyim, bir an önce sahip olma arzum herhalde soğudu, dindi ama e, bir de şöyle bir şey oldu. Ben bunu o vlogda söyledikten sonra e, algıda seçicilik mi <laughs> dersiniz, yoksa herkesin e, aklına düşürdüm, herkes rafından mı aldı bilmiyorum ama birçok arkadaşım da okumaya başladı. Bu da güzel bir şey tabii ki, benden önce onların okuyor olması, onların da deneyimini e, daha önceden dinleme şansı verecek bana. E, ben de ama çok bekletmeden yakın zamanda okumayı planlıyorum. Gizli Tarih böyle kütlece biraz fazla olan ama okuması keyifli ve e, güzel bir yolculuk olacak gibi düşünüyorum, bakalım. E, sonrasında yine aynı vlogda, aynı videoda şu kitabı göstermiştim. Hep sondan başlar. E, bu kapağıyla, ismiyle ve iletişim yayınlarında olmasıyla belki de bana Şükran Yiğit kitaplarını anımsattı. Sanki o atmosferi orada sevdiğim ve e, ara ara özlem duyduğum atmosferi bana yaşatacakmış, hissettirecekmiş gibi düşündüm. E, o yüzden aslında o gün alacaktım ama sonra ya bir anda atlamayayım, bir bakayım nasılmış, kimler okumuş, beğenmiş ya da beğenmemiş bir şey yapayım dedim. Bir de internette tabii ki yine daha uygun olanlardan biriydi ve o gün başka kitaplara şans vermiştim. Ee, sonra işte e, kim Merve yorum yaptı galiba. Evet, Merve'ydi sanırım yorum yapan. Selin hep sondan başları okuyanlar sevdiler falan diye. Ee, ben de o sırada tam böyle sepeti oluşturmuş, sipar- sepeti doldurmuş, siparişi oluşturmak üzereydim. O yorumu görünce YouTube'daki hemen bunu da e, ekledim ve aldım. Bakalım bunu da yakın zamanda okurum inşallah. Okuyacağım demiyorum, okurum inşallah diyorum. Ve bir sonraki kitabımız Lanetli Tavşan. Lanetli Tavşan da birçok kişinin aslında burada okuduğu kitaplardan biri. Ee, ben çok açık bir şekilde söyleyeceğim. Konusuna bakmadan aldım. Birçok kişi de gördüm. Yorumlarına, düşüncelerine değer verdiğim ve e, birçok okumada aynı düşüncelere sahip olduğum arkadaşlarımda gördüğüm için aldım. Bazı kitapları ben o şekilde alıyorum. Hiç arkasını okumadan, hiç konusunu bilmeden başlıyorum. Bu da bence güzel bir deneyim oluyor. Tavsiye ederim. Lanetli Tavşan da o şekildeydi. Aynı zamanda ben bunun orijinal kapağının aynısı olmasını da çok sevdim. Çünkü bu kapak tasarımı çok güzel ve orijinali de bu şekilde. O yüzden de çok ilgimi çekmişti. Ee, ve o da o şekilde sepete girenlerden oldu. Şimdi bir sonraki iki kitabım aynı yazarın iki kitabı. Ee, bunun da bir hikayesi var. Diğer hepsinde olduğu gibi. Nedir bu? Ee, Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası ve Daisy Jones. Şimdi arkadaşlar, e, Ben kısa bir zaman önce Didem'e, Didem'den daha, daha önceden bahsetmiştim ama şuraları bir yere yazarım. Onun da TikTok hesabını, çok güzel içerikler üretiyor orada. Bakmanızı tavsiye ederim. Neyse. E, Didem'e sormuştum. Didem, böyle e, bana önerebileceğin nokta atışı kitaplar var mı senin okuduğun tarzda? Bu tarzda ne deniyor ya? Fantastik değil. Neyse. Sen okuduğun tarzda bana önerebileceğin nokta atışı kitaplar, yazarlar falan var mı? E, o da bana bir liste atmıştı sağ olsun. Ve e, orada şey demişti sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu yazarı söylemişti. Onun aslında bütün kitapları da diyebilirim demişti. O öyle deyince ben bir yazdım Google'a, kimmiş ki bu yazar, hangi kitaplarmış falan diye. Sonra bir baktım ki bu kitabın yazarıymış. Bunu da Simay okumuştu ve okuduğu süreci hatırlıyorum. Severek okumuştu. Hatta sonrasında bir gün buluştuğumuzda Penguen'e gitmiştik ve orada dolaşırken böyle birbirimize kitapları gösteriyoruz falan. Ee, Elif ve Başak da vardı hatta o gün. Neyse, birbirimize kitaplar gösteriyoruz falan. Ee, Simay da bunu göstermişti. Bakın bak işte buydu o okuduğum kitap bu falan filan diye. Orada ben bir kafama <laughs> yazmışım. Sonra Didem o yazardan bahsedince e, ve görünce ben de o zaman bu yazarın diğer kitaplarını da alayım dedim. Yani daha doğrusu ilk bunu almak istedim Simay'dan ötürü. Sonra da bunun dizisi var sanırım. Ee, öyle hatırlıyorum şimdi, yanlış bir bilgi olmasın. Diziden dolayı da bu kitabı e, listeye ekledim yani. Umarım diziyi izlemeden önce kitabı okurum. Yani büyük ihtimalle öyle yaparım ama çok da bekletmek istemiyorum açıkçası. Diziyi de çok sevenler var. Şimdi bir sonraki kitap da yine yabancı hesaplarda gördüğüm bir kitap. Neymiş ismi? Jonathan Strange ve Bay Norrell. Ee, şöyle, bu cilt bir bu arada, e, seri gibi bir şey sanırım. Tam o konuda emin değilim. Şimdi yalan konuşmayayım. Şöyle yazıyor. İngiltere'ye iki büyücü gelecek. İlki benden korkacak. İkincisi beni görmek için yanıp tutuşacak. Sevdiğim tarzda kitaplar bunlar. O yüzden listeye eklendi. Ve ilgimi de çekti açıkçası. Şöyle arka kapağını göstermeye çalışsam görebiliyor musunuz? Gördünüz sanırım. Şimdi bir sonraki kitabımız da benim uzun zamandır listelerimde olan ama almamın bir türlü kısmet olmadığı bir kitap. Nedir o? Dinlenme ve Rahatlama Yılım. Bu eminim yani artık birçoğunuz biliyorsunuzdur. Hiç ben anlatmayayım ama e, ismiyle, konusuyla benim gerçekten çok dikkatimi çeken bir kitaptı ve yakın zamanda okumak istiyorum.
Şimdi sıradaki kitap için itiraf ediyorum. İlk başta kapağına <laughs> vuruldum ama konusu da hoşuma gitti. Merak ettiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Alice Hart'ın Kayıp Çiçekleri. Evet. Ama çok güzel değil mi kapak? Ben çok beğendim. Ee, bir de böyle ciltli falan. Baskısı da güzelmiş. Hangi yayın eviydi bu? Yabancının. Yabancının tabii güzel oluyor ve iç kapağı da böyle. Bazen çiçekler kelimelerin ifade edemediklerini söyler. Ailesinin başına gelen korkunç olaydan sonra dokuz yaşındaki Alice Hart'ın deniz kenarındaki çocukluk evini terk etmesi gerekmişti. Çiçek yetiştiriciliği yapan babaannesi June, Alice'i kollarının altına alıp onu yetiştirmeye ve kıza çiçeklerin dilini öğretmeye başlamıştı. Çiçeklerin dilini kullanarak gerçekte söylemesi ve anlatması zor şeyleri ifade etmenin bir yolunu gösteriyordu diye devam ediyor. Bakalım, umarım o da yakın zamanda okunur. Kitaplar bu kadardı arkadaşlar. Şimdi kırtasiyeye geçelim. Videonun e, bu kısmından sonrası kitaplarla ilgilenen arkadaşları pek ilgilendirmeyebilir. Ama yine de çıkmayın ya. Destek olun bana. Niye çıkıyorsunuz ki? Şimdi arkadaşlar, şimdi biz Elif'le birlikte bir minik, minicik Hobonichi alışverişi yaptık. Ve e, onun adresine gitti. Ortak bir sepet oluşturduk. Onun adresine gitti. O kendi ürünlerini aldı. Hatta onunla ilgili bir video çekti. Onu da şuraya bir yere bırakırım. E, şimdi benim ürünlerim bu sabah geldi. Ve size onları göstereceğim. E, o paketin içine Simay'cım bana hediye koymuş. Yani gerçekten en güzel paket değil de ne bu? Açamıyorum şu anda. Hı. Tersten açıyormuşum çünkü. Ya çok tatlı. Biz Powerpuff Girls'üz Simay, Elif, ben. Bu da benim karakterim. Hı, çok güzel. Bana onun kupasını göndermiş. Üçümüzde de şimdi bu kupalar var. Çok minnoşlar. Bir tane kablo dönüştürücü istemiştim. Onda fazla varmış. Ee, Hobonichi'ye geçmeden önce şunu da göstereyim. Bunu Elif'e aldırdım. Hatta e, Elif o günün vlogunu da paylaşmıştı. O gün hep birlikte kızlarla gidip aldılar. Nereden? Onu da söylemiyorum hiç. Asla vlogger olamayacağım. Ee, Serkan Akyol'un Atölyer Mamo'dan dükkanından aldılar. Sticker'ı yırtmadan açmam imkansız. Açalım bakalım. Elif beni orada görüntülü aradı ve desenleri gösterdi. Ben öyle seçtim.
Şöyle bir kalemlik sanırım bu ama ben e, şu an şu an beni izlediğiniz bu kamerayı koymak için aldırdım. E, online de alabilirdim ama yani Serkan Bey'in işlerinde biraz şey oluyor. Kumaşın neresine denk geldi acaba? İçi hangi renk? Fermuarı hangi renk? E, çok güzel farklı şeyler de çıkabiliyor. Kombinasyonlar da çıkabiliyor. O yüzden ben mağazadan seçmeyi her zaman daha çok seviyorum. Ee, Elif gibi bir şansım da olduğu için sağ olsun o benim için gitti. Oradan böyle seçti, aldı bunu ve gerçekten çok güzelmiş. Şöyle iki tarafta farklı tonlarda falan ya, hoşuma gidiyor. Bunun içine ben kameramı koyacağım ama kalemler için falan da çok iyi. Yani ağzının şu şekilde bayağı açılıyor olması bence gayet kullanışlı. Şöyle masanın üstüne koy, bütün kalemleri görürsün. Güzelmiş. Şöyle de şunu göstereyim bilmeyenler için. Atelier Mono Kadıköy'de. Tam olarak Cafer Ağa Mahallesi. Evet. Bu ilk ürünümüzdü, kırtasiye ürünü. Tabii kupa da var. Onu da unutmayalım. Ve mini minnacık Hobonichi paketimiz. Tada! Çok bir şey almadık aslında ya. Yani öyle dev bir alışveriş gibi düşünmeyelim lütfen. Üzülürüm. Şimdi alışverişin ilk sebebi bu A altı kılıf. Bu kılıf çıkar çıkmaz ben vuruldum. Gerçekten vuruldum. Elif'in başının etini yemişimdir. Çok güzel ama baksana ya, iplerinin renkleri bile çok güzel falan diye. Ama öyle değil mi gerçekten ya? Şuna bakın. İplerinin renkleri bile çok güzel. Ee, Elif'te görmüştüm bu arada bunu da. Çok güzel bir kart var içinde. Ya bayıldım ben. Elif bunu beğen, yani beğenmedi demeyeyim de birazcık basit buldu. Onu da şu an anladım. Çünkü incecik. Ee, normalde benim kullandığım şu, biliyorsunuz. Bunlar biraz böyle pofuduk pofuduk çünkü şu iç gözleri var. Şurada ve arkada şu cepler falan var ve tabii ki malzemesi de farklı ama bunu daha incecik yapmak için o cepleri yapmamışlar. Aslında bu bence daha güzel. Cepleri de zaten kullanmıyorum. O yüzden e, ben sevdim ama tabii deftere de bir takalım bakalım nasıl olacak. Videonun sonuna onu da eklerim birazdan. E, bu arada Japonların e, ünlü botanikçisi, Japon botanikçilerin babası gibi bir şey olan bir abimizin e, çizimiymiş bu. E, bütün o serideki çizimler aslında o kişiye ait. O doto, botanikçi dok-, o botanikçi doktora ait bütün serideki çizimler. Ve hepsi de ayrı ayrı güzeller. E, bu arada kalem yeri çok minikmiş gerçekten.
Çok minik. Yani şunlara bakarsak bunlar bayağı devasa kalıyor. Ama onlar da kullanışlı gerçekten. Ee, tamam, şimdi buna bakarız. Biz bir de bunun dışına tamamen şeffaf koruyucu kılıflardan, cover on cover'lardan aldık. Çünkü bendeki e, cover on cover'ların hepsi şeydi, böyle desenliydi. Birkaç desen daha var. E, o yüzden şeffaf da istedim. Çünkü bununla şeffaf olur. Şimdi bunları birlikte deneriz birazdan. Ondan sonra bir de pen, pencil board e, şeyine düştüm. Batağına düştüm arkadaşlar ben. Şimdi bu uzun zamandır istiyordum. Ama Amazon Japonya'da yoktu. O yüzden e, bir kaldı böyle, bir türlü alamadım. Nedense Hobonichi'nin kendi sitesinden alışveriş yaparken de hiç aklıma gelmiyor bu. Ama bu sefer not almışım. Hobonichi'nin sitesinden alışveriş yaparken bunu sakın unutma. Nedir bu? A beş Pencil Board. Serinin ismini hatırlamıyorum. Şimdi burada da şey olduğu için ama e, şu Nintendo oyunu var ya, onun karakterlerinin çizimlerinin olduğu bir pencil board. Arkası da çok güzel. Yani bence bunun yeşili falan çok güzel ve benim E N G'nin e, yeşil organizer'ım var ya A beş boyutunda. Onunla birlikte, Hobonichi Cousin'ımla birlikte çok güzel olacak. Çok tatlılar. Ve iki tane daha pencil board var. Onlar da biraz önceki o kılıfın serisinden. Hemen bakalım. Şimdi iki tane daha pencil board var. Ee, yine aynı biraz önceki kılıfın serisinden, o botanik serisinden. Serinin ismi yani söylemesi biraz şey, bakayım. Tomitaro Makino. Tamam, Tomitaro Makino serisinden. Ee, bir A altı, bir de Wix için pencil board var. Özellikle Wix'in arkasının lilasına vuruldum. Onu da söyleyeceğim. Söylemeden geçemem. Ve evet, Hobonichi'den de aldıklarım bu kadardı ve bütün almış olduklarımı bitirdik. Ee, umarım sevdiğiniz bir video olmuştur. Şimdi ama gitmeyin, bir saniye bekleyin. Şu A altı defterin kılıfını değiştireyim ben. Böyle masaya koyup çekerim falan diye düşünmüştüm ama şimdi hiç onunla uğraşmayayım. Vakit de kaybetmeyelim. Hemen takıp geliyorum bir saniye. Şimdi kılıfı taktım. Kılıf böyle oldu ve bence çok güzel oldu. Diğerine göre çok daha kullanışlı oldu. Ben diğeriyle e, çoğu zaman şey yapıyorum. Kılıfı çıkartıp bir kenara atıp öyle kullanıyordum. Çünkü gerçekten çok hantal oluyor. Ama bu gerçekten yani sanki böyle bir deftermiş gibi oldu. Güzel oldu. Ve yani ben bu sene vision board'umu falan bile bununla uyumlu güzel yapmışım ya. Çok güzel oldu. Tamamladı valla. Sevdim. Şimdi şuna bakalım. Elif bunu beğenmedi. Onun da sebebini anlıyorum az çok.
Şimdi bu kılıfı böyle incecik yapmışsınız. Ee, ama bu cover on cover'lar hepsi şu kılıflara göre Hobonichi. Yani şimdi ince bir kılıf yaparsan ona göre de cover on cover yapman gerekmez mi? Haliyle bu cover on cover'lar bunun dışında büyük, kocaman kalıyor. Elif de ondan pek hoşlanmadı. Ben de gördüm onda ve evet, gerçekten öyle. Yani hiç olmadı. Mm-mm. Hiç buna göre değil. Ben bunu bunsuz kullanırım büyük ihtimalle. Görebiliyor musunuz? Şu üstten, yanlardan, alttan, her yerden, heh, şöyle göstereyim. Her yerden boşluklu oldu. Hiç hoş olmadı. Şimdi ince bir kılıf yapmışsınız. Bence ona göre de bir cover on cover yapın. Kesin beni izliyorsunuzdur. <laughs> Ee, yok yani bunu gerçekten eğer ki almamış olanlar, al-, almayı düşünenler falan varsa aklında bulundursun. Bu incecik olan kılıfları, bu cover on cover'lar çok büyük oluyor. Ama sorun değil. Benim zaten elimde başka kılıf olduğu için onunla kullanırım falan. Ee, her türlü kullanılır o. Hiç problem değil. Ve evet, bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sevdiğiniz bir video olmuştur. Ee, yorum yapmayı, düşüncelerinizi aşağıya yazmayı, videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve sıradaki videolardan da haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.